Yani kim olsa iki çocuğunu korur. Ben iki çocuğumu korudum şimdiye kadar. Ama olmadı, başaramadım. Bana işkence yapıyordu, çocuklarım işkence yapıyordu.
Size evde mi işkence yapıyordu?
Her yerde. Bana yapsın umurumda değil ama çocuklarıma yaptığı yani dayanamadım. Seni öldüreceğim dedi, bıçağla üstüme yürüdü. Benim sevdiğim çocuklarıma kim bakacaktı? Ben canımı korudum orada sadece.
Sebebi neymiş acaba?
Çok eziyet görüyorduk diyor.
Kızım anladın mı?
Bilmiyorum, sen konuş kızınla.
E?
Çok eziyet etti bana.
E?
Çok eziyet.
Ha. Şimdi abi buna çok şeyler çektirdi.
Bu dünyada yerin yokmuş yokmuş, keşke bir yalan olsaydım.
Bana işkence yapıyordu, çocuklarıma işkence yapıyordu. Ben onları geçtim ama son yaptığı beni dokandı, yapamadı.
Müge Anlı'daki Alime'nin hayat hikayesi gerçekten içimi çok acıttı. Ama zaten ilk günden belliydi kadının böyle yüzündeki acı. Müge Anlı'ya ben ta YouTube'da yazmıştım. Müge Anlı bu kadar karıştırma bence. Ne oldu şimdi, bu kadın cezaevine girecek. Mutlu mu oldunuz? Evlatlarını korumak için anne sonuçta bir anne. Gönül ister ki gerçekten hiçbir şey çıkmasın. Gitsin evlatların başında dursun. Öyle devam etsin hayatına. Çok istiyordum gerçekten. Çünkü kadının yüzündeki acı zaten çok belliydi. Bazılarınız o kadar eleştirdiniz gördüm. Ama ben ilk günden daha anlamıştım gerçekten. Yüzündeki acıdan anlamıştım. Bunun altına da bir acı hikaye çıkacak diye. Müge Anlı'da zaten böyle hikayeler çok çıkıyor. Vallahi bence kadınlara artık zarar vermeyin. Yeter ya. Böyle adamlardan da artık nefret ediyorum. İyi olmuş diyorum artık. Ne diyeyim?
Öncelikle sosyal medyada özel hayatıyla ilgili paylaşımlar yapılmamasını rica etti çocukları için. Sonrasında da çok şiddet gördüğünü ve bunu anlatmak istediğini söyledi. Çok şiddet gördüğünü, buradan giderken de üzerime başka birini de evlenmek istediğini söyledi o gün. Ben gidip isteyecekmişim o evlenmek istediği kişiyi. Sonrasında da ben hayır böyle bir şey kabul edemem deyince beni muz serasında çok dövdü. Bıçakla da üzerime saldırınca ben de öldürmek zorunda kaldım dedi. Sonra da gitti işte çocuklarıyla vedalaştı. Şimdi de emniyet ekipleri tarafından götürüldü. Dediğim gibi çocuklar olunca işin içinde insan gerçekten çok etkileniyor ve çok üzülüyor.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem.
Yıkılasın be dünya, neler açtın başıma. Yıkılasın be dünya.
Halime gel, gel otur, gitti herkes. Yani senin bana söyle dediklerini söyledim. Yani birçoğuna da inanarak söyledim, onu da sana söyleyeyim. Çünkü herkes hakkında her dedikodu yapılır. Orası ayrı mevzu. Ama cinayetin haklı bir sebebi olmaz ama gerçekten hani çok üzüldüğün, çok kırıldığın, zorlandığın bir şey varsa da sana daha evvel de söylediğim gibi hani uygunsa anlatmaya, anlatmanı tavsiye ederim.
Ben burada anlatmak istemiyorum.
Anlat.
Ya ben yalnız anlatmak istiyorum.
Saygı duyarım.
Çocuklarım işkence yapıyordu. Ben onlar geçtim ama son yaptığı beni
Size evde mi işkence yapıyordu?
her yerde. Bana yapsın umurumda değil ama çocuklarıma yaptığı yani dayanamadım. Onlar da geçtim. Yani bir şey daha söyleyeceğim de söyleyemiyorum burada.
Çok haklısın, bazı şeyler söylenilmiyor. Ve yeri gelmişken o zaman bugün konuşacaktık aslında. Sizin bir çocuğunuz daha varmış. 2004 mü 2006 yılında mı ne doğan? Değil mi? Ne yazdın ben onu göremedim yazdığını. Bir çocuğunuz daha varmış. 40'ı çıkmadan vefat eden.
Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal.
Bu yana yüzüm hiç gülmedi. Gülün.